Kayıt.
Evet arkadaşlar, merhabalar hepinize. Bu her zaman şey yapıyorduk, kargo açılışı yapıyorduk. Bu sefer bit pazarına gittim. Bit pazarı, Bornova Bit Pazarı'ndan ürünler aldım. Bakın görüyorsunuz. Klavye, mouse bu yok. Bunlar var, bunlar. Evet, bunları size tek tek göstereceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın. Bakın şunlara bakın.
Bir netleyelim hocam.
Logitech, Logitech. Bakın ya.
Oo, hocam çalışıyor mu bunlar?
Tek tek şimdi hemen bu geçelim istersen.
Logitech tek tek.
<laughs> Cihat'cığım nasılsın bu arada, iyi misin?
İyiyim hocam, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler efendim.
Bu nereden aklınıza geldi hocam böyle bu şey konsept?
Hangisi bu konsept? Tabii ki de senin aklından geldi. Bu hareketler falan neyse, enerji hareketleri bunlar.
Evet. Hocam şimdi hocam bunlar çalışıyor mu hepsi?
Evet hocam, onları geçeceğiz, onlara geçeceğiz şimdi birazdan geçeceğiz arkadaşlar. Hazır mıyız? Tanıtıma geçiyor muyuz? Geçiyoruz.
Hocam burada kırmızı ışık yanıp sönüyor mu?
Yanar yanar, o bir şey olmaz.
Ha, tamam.
Evet arkadaşlar, Casio hesap makinesi, çok işlevli hesap makinesi.
Bir netleyelim hocam.
Çok fonksiyonlu hocam.
Fonksiyonlu mu hocam bu?
Bak size ürünün şeyini göstereyim mi? Vaktimiz var mı Cihat'cığım?
Var hocam var. Sıkıntı yok.
Hemen 2 dakikalık bir hemen ürünü sen odaklan.
Hocam bir bakar mısınız? Kayıtta mıyız şu anda bu arada?
Tabii.
Böyle.
Kayıttayız tabii ki.
Tamam.
Casio. Ha, tamam, daha önce bakmışım.
Ne bunun modeli?
300, 3650 mi?
Öyle bir şey.
Evet.
3650p hocam.
Evet bakın.
Fonksiyonlu.
Evet şuna bakıyor. Giriyoruz. Giriyoruz. Hazır mısın?
Hazırız hocam.
1250'ye yükselmiş. 999 liraydı benim aldığımda. Şu ürün bakın.
Bakalım şöyle.
Şu ürün, şu ürün.
Oo.
Ben kaç paraya aldım?
Bir saniye. Yoksa.
15 liraya aldım arkadaşlar.
Aman hocam ne diyorsunuz?
15 liraya aldım bunu.
Zoom yapamıyoruz zoom.
15 liraya. 15 liraya görüyorsunuz.
15 TL aldınız. Kaç satacak mısınız hocam bunu?
Aynen. Ya satabilirim de satmak istemiyorum. Çok güzel iş yerinde kullanıyorum bunu.
Vay anasını arkadaşlar.
Evet. Evet.
Başka?
<coughs> Diğer ürün DVD'lere geçelim. DVD de aldım kendime. Kitap da aldım, klavye de aldım. Ya da klavyelere geçelim. Mouse'la klavye.
Olur hocam.
Logitech klavye. Şey mouse pardon.
Mouse.
Klavye dedik.
Evet.
Logitech mouse. Görüyorsunuz tertemiz. 10 lira.
Ah!
10 lira ama maalesef ki çalışmıyor.
Vap vap vap.
Evet, o ses de orijinal görüyorsunuz Cihat'ın sesi arkadaşlar.
Hayır, ne sandın ya?
Logitech klavye 10 lira.
Ah! O ne?
10 lira ama çalışmıyor.
Vap vap vap.
Çalışmıyor maalesef. Bunları kumar oynamış gibi düşünün Cihat'cığım. Kumar oynamış.
Kumar mı hocam? Kumar yine haram şeyler.
Viski kumar.
Hocam geçen seferki videoda viski miski diyordunuz.
Evet hocam çok özür dilerim.
Bunun mikrofonu nerede? Elimizden şey mikrofonu kapatmayalım hocam.
<coughs> Öksürdüm arkadaşlar, kusura bakmayın. Salgın var.
Bir şey olmaz, olur öyle.
Bunlar maalesef ki çalışmıyor. Evet, DVD ve kitaplara geçiyoruz.
Geçtik hocam.
DVD. Kebap Connection. Kebap isterseniz yersiniz.
Şey var.
Za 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 za. Kötü espri.
Hocam bunun yönetmeni kimdi?
Yönetmeni bunun kimdi biliyor musunuz? Fatih Akın senaryo, Anna Saul da yönetmen.
Anna Sol mu?
Anlasa alabilirsiniz. Şimdi yeni DVD filmi. Duvara Karşı. Sibel Kekil ablamız var.
Aa.
Sibel Kekil ablamız. Güzel bir film diyorlar. İzleyemiyorum. Şunları bir türlü izleyemiyorum.
Bu Duvara Karşı televizyonda çok oynadı ya.
<coughs> Duvara Karşı. Fatih Akın. Fatih Akın filmi bu da.
Oo. Oo maşallah.
Evet. Üçüncü film. Bu da çok bir klasiktir. İlk dans. İlk aşk. Her ne dersen de.
İlk aşk, ilk dans.
Her şeyi dersin.
İlk aşk, ilk dans.
Evet. Çok güzel konuştunuz aşk adamı. Evet, kitaplarımıza geçiyoruz.
Oo.
Eski kitaplar, eski basım kitaplar. Dostoyevski'nin Beyaz Geceler.
Beyaz Geceler. Kaç basım hocam bu?
Eski basım söylüyorum 92 miydi bu, 76'ya da olabilir. 76 basım. Şurada görebilirsiniz.
Şöyle bakalım.
Gördünüz mü?
Hocam bunları satıyor musunuz hocam?
Hayır, kendime alıyorum bunları.
76 basım.
76 basım. Aa, Ölü Canlar Gogol 1960 basım, ciltli biri.
Nikolay Gogol.
Bakın ciltli.
Oo, oo.
1960 basım.
Yazıyor mu hocam 1960 diye?
Tabii ki de yazar. Şuraya görüyor musun? İlk basım bu, ilk basım. Ama neye göre ilk basım? 1860'ların kitabı bu.
İlk basım derken yazıyor mu ilk basım diye?
Yani değil tabii. 1960, evet, ilk basım bu, şurada yazar. Nerede yazıyor?
İstanbul 1960 yazıyor ama.
1960 yazıyor da.
Ya bu Türkçe'ye çeviriyor, arkasına bak bakalım.
Tabii tabii. Ya hangi ilk basım belli değil tabii. Ya bu büyük ihtimalle bu 60'larda ilk basım olabilir.
Bu çevirinin, bu çevirinin, bu şeyin.
Olabilir. Ölü Canlar ciltli. Bakın mis gibi.
Güzelmiş hocam.
Mis gibi lafımızı da. Ve geliyor bir tane daha ciltli Victor Hugo Sefiller.
Hı. Aa, hocam bu yeni rehber ansiklopedisine benziyor.
Ciltli. Bu da tabii efendim, ha, rehber telefon numarası var buradan aynen.
Yok hocam öyle değil.
Ha.
Bu <clears throat>
Ha, ansiklopedi aynen şey gibi, kapağı gibi, doğru söylüyorsunuz.
evet.
Bizim de var arkadaşlar. Bak. Bak bir şey, insanlar bir şeyler yazmış buraya.
11C Sefiller.
Evet, Sefiller 1992 basımı, birinci baskı bu da.
Hocam peki bunları kaça aldınız?
Ha, çok özür dilerim, bunları söylemedik değil mi Cihat'cığım?
Tabii.
Şunu 15 liraydı. Şu 15 lira Beyaz Geceler.
15. Hı hı.
Şu 30 lira falandı Gogol, Ölü Canlar.
Hı hı.
Ve Victor Hugo Sefiller. Bunu da 30-20 civarında almıştım. Ve Anna Karina 1, Anna Karina 2, Anna Karina 3. <laughs> Diye gülüyoruz arkadaşlar. <laughs> Cihat'cığım çok komiksin, evet. Anna Karenina, Tolstoy. Ha, bu çok güzel zaten kapağı. Şuna da bakıyoruz.
Rus edebiyatından.
Rus edebiyatından tabii ki de. Bakın şöyle de bir kapak var şöyle.
Oo. Hocam şöyle yakından alabilir miyim?
Mükemmel. Bunun basımını da hemen söylüyorum, unutmuş olabilirim. Ha, bunun basımını göremedim ama büyük ihtimalle 70'ler.
Yok hocam.
Ha, yok tabii ki de.
Ha, bu şurada var hocam bir tarih.
Tarih yok, yazmamışlar. Büyük ihtimalle 70'ler büyük ihtimalle olabilir.
Yazmamışlar.
70'ler bir basım olabilir, 80 olabilir. Ama 70 büyük ihtimalle, 80 olamaz bu.
80 basım.
Aha, 70.
Arkasında falan yazmıyor mu?
Arkasına da valla baktım da bulamadım hocam. Şimdi bakıyorum.
Tamam, bulursak sonra biz videoya ekleriz hocam.
<laughs> Eklemeyiz tabii ki de. <laughs> Evet.
<laughs> Onu kaç almıştınız?
Bunu da aynı şekilde 15, 20, 30 civarındaydı arkadaşlar.
Anladım hocam.
Ürünler bu kadar. Bit pazarı ürünleri.
Peki şeyler çalışmıyor dedik.
Maalesef mouse ve klavye çalışmıyor arkadaşlar.
Hocam bunların devamı gelecek mi bu tarz videoların?
Tabii ki de bit pazarı Bornova pandemiden önce Çok güzeldi bit pazarları. Pandemiden sonra çok bozuldu. Ama şu anda Bornova Bit Pazarı'na gittim. Çok güzel çeşitler var ve büyük pazar. Çok memnun kaldım.
Evet hocam, son olarak izleyicilerimize bir şey söylemek ister misiniz?
Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.